Fiat Bilaller Yetkili Servisinden herkese merhaba. Ben müşteri ilişkileri sorumlusu Vildan Çekingen. En sık karşılaşılan arıza çeşitleri nelerdir? Fiat Bilaller Yetkili Servisi olarak araçlarda en sık karşılaşılan arızaları hızlı ve doğru şekilde tespit ediyor, orijinal parça güvencesi ile çözüme kavuşturuyoruz. Motor bölümünde ateşleme problemleri, enjektör arızaları, turbo performans kayıpları, yağ kaçakları ve çekiş düşüklükleri gibi yaygın sorunları gelişmiş teşhis cihazlarımızla detaylıca analiz ediyoruz. Şanzımanda otomatik vites sarsıntıları, mekatronik arızaları ve debriyaj sorunları, manuel araçlarda ise vites sertliği ve debriyaj aşınmaları gibi en çok karşılaşılan problemler arasındadır. Fren sisteminde balata disk aşınmaları, ABS sensör hataları ve hidrolik kaçakları düzenli kontrollerle güvenli şekilde tespit ediyoruz. Elektrik elektronik arızalarda akü zayıflığı, alternatör problemleri, marş motoru arızaları ve sensör uyarıları modern araçlarda en çok karşılaşılan hatalardır. Soğutma sisteminde hararet yükselmesi, radyatör kaçakları, termostat ve su pompaları arızaları, egzoz ve emisyon arızalarında ise DPF tıkanması, EGR ve oksijen sensörü problemleri özellikle dizel araçlarda yaygındır. Süspansiyon ve direksiyon sistemlerinde amortisör ve rot–kol boşlukları ve direksiyon titremeleri, klima tarafında ise gaz eksikliği ve kompresör arızaları sürüş konforunu etkileyen başlıca sorunlardır. Fiat Bilaller Yetkili Servis olarak tüm bu yaygın arızaları uzman ekibimiz ve gelişmiş ekipmanlarımızla hızlı, güvenilir ve garanti güvenceler sunuyor ve aracınızı ilk günkü performansına kavuşturuyoruz. Servisimizle ilgili bütün işlemleriniz için buradayız.